Günaydın. Bugün yirmi dört Kasım. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul ben. A B D Merkez Bankası Fed'in son toplantısına ilişkin dün akşam açıklanan tutanaklar faiz artış hızının yavaşlayacağına işaret ediyor. Fed tutanakları sonrasında yurt dışı borsalarda bu sabah genelde pozitif seyir takip ediyoruz. Amerikan endeksleri dün yüzde sıfır nokta iki ile yüzde bir arasında yükseldi. Amerikan piyasaları Şükran Günü nedeniyle bugün tam gün, Cuma yarım gün kapalı olacak. Ancak Amerikan endeksleri vadeli tarafta Asya ve Londra piyasalarında işlem görmeye devam edecek. Güne başlarken Amerikan endeksleri vadeli tarafta da bu sabah yukarıda. Asya borsaları genelde pozitif. Dün yüzde sıfır nokta beş dolayında yükselişler gördüğümüz Avrupa borsalarının bugün de yukarıda açılması bekleniyor. Son bir buçuk haftadır satış baskısı altında olan ons altın fiyatı bu sabah toparlanma eğiliminde. Petrol fiyatları üzerinde resesyon endişelerinin baskısı sürüyor. Global tarafta bugün veri gündemi sakin. İçeride Para Politikası Kurulu toplantısı takip edilecek. Faiz kararı saat on dörtte gelecek. Politika faizinde yüz elli baz puanlık indirim bekleniyor. Borsa İstanbul tarafında ise yükselen trendin ara düzeltmelerle devam ettiğini görüyoruz. BIST yüz endeksi dün T L bazlı yeni bir tarihi zirve kapanışı yaptı. Borsa İstanbul'da yükseliş eğiliminin bugün de korunmasını öngörüyoruz. BIST yüz endeksinde günlük bazda dirençlerimiz dört bin dokuz yüz on ve beş bin seviyelerinde. Destek olarak dört bin yedi yüz ve dört bin beş yüz altmış seviyeleri takip edilebilir. Hisse tarafında endekste yükselen hareket içinde teknik olarak Akbank, Aselsan, Garanti Bankası, Koç Holding, Pegasus, Şişecam, T A V Havalimanları, Turkcell, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası hisselerini olumlu tarafta izlemeye devam ediyoruz. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.